Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin illezi ca'e bil hakkil mubin ve erseltehu rahmeten lil alemin.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme ya Rabbi bicahi nebiyyikel Mustafa ve Resulikel Murtaza tahhir kulubena min kulli vasfin yubaiduna an müşahedetike ve muhabbetik ve emitna ale sünneti vel cemaati ve şevki lâ ya zel celali vel ikram bi rahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Dermansın gönül derdime, Nur Muhammed Mustafa'yı yar etmişsin sen kendine. Nur Muhammed Mustafa'yı yar orada, Medine çok uzaklarda. Muhammed Mustafa orada, Medine çok uzaklarda. Gönül derdime, Nur Muhammed Mustafa'yı yar etmişsin sen kendine. Nur Muhammed Mustafa'yı yar etmişsin sen kendine.
Ol şefaat kân Ahmet Hakkı çun. Ol gece söyleşilen söz hakkı çun. Ol imanımız verelim, iman ile Kur'an ile ta canımız günahlardan beri affedip isyanımız kıl rahmeti. Ol Habibin yüzü suyu hürmeti. Ya ilahi kılma bizi dar. Ol mu'in Rahmetullahi aleyhim.
Umreciler grubunun. Çok güzel olmuş değil mi?
Ya Muhammed, ey Can Ahmet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Şen.
أولئك على هدى من ربك وأولئك هم المفلحون. صدق.
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin, bizler ancak sana ibadet ediyor ve yalnız senden yardım diliyoruz. Yardımını ve nusretini daim eyle ya Rabbi. Bizleri nimetinle sırat-ı müstakim üzere doğan, yaşayan ve sana dönenlerden eyle. Ya Rabbi, sana hamd ederiz daima elhamdülillah diye. Sana şükrederiz nimetlerin bize ihsandır diye. Bize ancak sen acırsın mümin kullarındır diye. Bizleri hamdü şükür etmekten ayırma ya Rabbi. Ya Rab, sana iman ettik âmentü billah. Tasdik ederiz Peygamberimizdir Muhammed Resulullah. Bize olan lütfu imanına daima elhamdülillah. Bizleri imandan, Kur'an'dan ayırma ya Rabbi. İlahi Rabbil Alemin, okunan ve dinlenen Kur'an-ı Kerim'i, Mevlid-i Şerif'i ve beraberinde getirilen salatü selamları en güzel şekilde kabul eyle. Bizlere inayet eyle. Buradan hasıl olan ecir ve manayı, kainatın yüzü suyu hürmetine yarattığın, şerafetine her zaman muhtaç olduğumuz Nebiler Nebisi, Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin Ravza-i Mübarekelerine hediye eyledik, vasıl eyle. Ya Rabbi, Ruh-u Muhammed Mustafa'yı cümlemizden ve cümle geçmişlerimizden hoşnut, memnun ve razı eyle. Dünyada ziyaretiyle, uyku aleminde gül cemalin müşahedesiyle, ahirette de şefaatiyle şereflenmeyi cümlemize nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, Hz. Adem'den sonra Peygamber Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kadar gelip geçmiş bütün Peygamber-i Nizam'ın da ruhlarını hediye eyledik, ulaştır Ya Rabbi.
İlahi dinimize, kitabımıza, vatanımıza, milletimize ve bayrağımıza kanlarıyla, canlarıyla, kalemleriyle ve gönülleriyle hizmet etmiş, senin rahmet-i rahmanına imanla kavuşmuş olan din ve devlet büyüklerimize de rahmet eyle. Özellikle bu hayır cemiyetin yapılmasına vesile olan kardeşlerimizin geçmişlerinin ruhuna hediye ediyoruz, vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, yeryüzünden bizden önce gelmiş geçmiş, isimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, bizlerden bir Fatiha ve dua bekleyen tüm ehli imanın da ruhlarını hediye eyledik, ulaştır ya Rabbi. Uzaktan yakından gelerek duamıza amin, amin diyen şu cemaat-i Müslümin de geçmişlerine acizane bağışlıyoruz, kabul eyle ya Rabbi. Ya ilahi, hayatımızın sonuna kadar bizleri, kıyamete kadar da neslimizi senin yolundan ayırma. Ya Rabbi, bize ömrün bereketlisini, kalbin şefkatlisini, nefsin itaatlisini, evladın da edeplisini nasip eyle. Bizleri her türlü fenalıktan muhafaza buyur. Bu vesileyle hasta kullarına şifalar, dertli kullarına devalar, borçlu kullarına da edalar ihsan eyle. Kahraman ordumuzu havada, karada, denizde her zaman ve her yerde mansur ve muzaffer eyle. Ya Rabbi, düşmanlarımızı zelil eyle. Devlet büyüklerimize kolaylıklar ihsan eyle. Bizleri her türlü afet ve felaketlerden lütfunla sen esirge ya Rabbi. İlahi dualarımızı estaizu billah ve tekabbeleha rabbuha bi kabulün hasenin ayeti kerimesinin sırrına mazhar eyle. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Girmişsin sanki ya.
Girmişimdir tabii.
Aa, Allah kabul etsin.
Şurada bir hayra katılalım dedik hocam. Sen de hemen bizi kayda alıyorsun ya.
Ya ben şey yapacağım şimdi. Hemen bir de yaklaştırayım bir saniye. Çekiyorum. Çekmek üzereyim. Çektim. Çekiyorum. Bir saniye.
Sosyal medyada görmek istiyoruz hocam.
Sübhanel Kerim, elhamdülillah.
Arkadaş.
Lan.
Gelsin bak. Gelsin bak, beri git, gelsin bak, beri git.
Görüntü alıyorum.
Camide falan çekti maşallah.
Bu umrecilerin ayrı. Umre grubunun.
Babanın şeyini eksikliğini sen gidermiyorsun maşallah gibi diyorsun.
Eyvallah abi.